Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sukulent çeşitlerimi sizlere göstermek istiyorum. Evet. Bakar mısınız? Bu dönemin başında, yani birkaç ay önce şu kadar küçük dikmiştim. Dallandı ve büyüdü. Çok harika oldu. Sarı çiçekler açıyor. Hem yukarı hem de yayılmacı. Bu da küçücüktü. Şimdi saksıdan taşmaya başlıyor ve küçücük yavrular veriyor. Bu da sarkım arkadaşlar. Henüz çiçek açmadı ama çiçek açan bir sarkım sukulent. Bu da benim harika bir çiçeğim. Üstlerde ve yandan çiçek yavru vermeye başladı. Bu da sarkım sedum yayılmacı ve sarkım içine örtü koydum. Bu da az önceki gibi. Dikenler tarzı çiçeklerim. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Çiçek de açıyor ve çok fazla şuradan bakın yavrular verdi. Büyüyünce nasıl olacağını merak ediyorum. Buraya da tespih çiçeğinden koydum. Bunun rengine bayılıyorum arkadaşlar. Çok yavaş büyüyor ama çok güzel büyüyor. Bakın yavrular da verdi. Yakında saksı değişimi, daha büyük bir saksıyı almak istiyorum. Çok derin değil bu saksı. Aranjmanlarım var burada arkadaşlar. Yine yakut kolyesi. Evet, yine sedum. Bunların hepsini dış mekanda bakıyorum. Çekim amaçlı buraya getirdim arkadaşlar. Sukulentler dış mekanda daha güzel büyüyorlar. Güneşi seviyorlar. Güneşte ve çok kurutmadan da toprağını sulayabilirsiniz. Bakın. Bu birkaç ay önce daha azdı. Çok küçüktü. Ve dış mekanda bakıyorum. Çok güzel büyüdü. Bakın bu da serpildi. Şöyle uzaktan göstereyim. Bu saksıları bana çok soruyorlar. 3 boyu bu arkadaşlar. En büyük boyu bu. Ortanca boyu bu. Küçük boyu bu. Ben ortanca boyunun daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ama mekanlarınız büyükse büyük boyu da alabilirsiniz. Burada da bir aranjmanım var. Saksıları da seviyorum. Saksıları güzelliğini. Buna bakın. Yakut kolyesi güneşi görürse rengini yakuta benzetiyor, alıyor. Bu da güzel bir saksı. Bakın şöyle fincan şeklinde, altı delik bunun arkadaşlar. Tabağı da var. Fincan saksı. Bu da çok güzel bir sukulentim.
Evet, bazı çiçeklerimi kalanları hani toparlarken saksılara dikiyorum. Bir de bakıyorum onlar daha da büyümüş. Bu da onlardan biri. Mesela 4 tane falan buna şunlardan dikmiştim, yakut kolyesi 4 tane. Bu birkaç ay içinde şöyle kocaman oldu. Bunlar da böyle oldu ve yerlerini değiştirmedim. Ama bir rahatlatmam gerekiyor. Aranjman yapıyorum diye rahatlatmaya çalışıyorum. Alıyorum. Arkadaşlara da veriyorum ama yine çok çok büyüyor. Fakat tespih çiçeğini büyütemiyorum. Yakut kolyesi çok büyüyor. Tespih çiçeği büyümüyor. Bu da yeni yaptığım bir aranjman. Kek kalıbından altlarını deldim arkadaşlar. Kanalımda da paylaşmıştım. Bu şekilde farklı aranjmanlar yapabilirsiniz. Birkaç tane çiçek alıp büyütüp onların aranjmanlarını oluşturup sonra sukulent çeşitliliğinizi arttırabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.